Selam Canikolar. <laughs> Tipe bak. <laughs> Selam Canikolar. Bugün birlikte ne oynuyoruz Berat?
Bugün birlikte yemek yiyerek yiyerek büyüyeceğiz.
Wormface, yani e, solucan solucan yüz gibi diyebiliriz bu oyuna.
Yılan, ha, solucan.
Evet, buralardan yemek alacağız ama oyun oyun çok komik ya.
Nam nam.
Popişime bak.
Evet.
Popişime bak.
Elmas.
O o o o.
Elmas. Elmas.
Nerede elmas?
Bak.
Allah, elmas elmas, koş koş Niko koş, elmasa koş.
Yedin.
Oo, bir elmasım oldu. Güzel. Pasta var burada.
Nam ye.
Güzel.
Ha.
Aslında bu oyun şöyle olsaydı mesela, böyle çarpınca öldürseydik çok güzel. Beni taşıyabilir mi bu?
O çok olurdu.
Kendimi taşıtayım mı buna? Aa, taşımıyor. Şöyle üstüne bak bak beni götürüyor. <laughs> Kendimi taşıtıyorum. Isırırım vallahi, kuyruğunu ısırırım. Allah. Berat, acayip bir oyun.
Efendim.
Ben saklandım. <laughs> Allah, muzu görünce çıktım ortaya. Evet, buradan çok garip, çok güzel bir oyun.
Ananas.
Aha. Muz, muz adam. Muz zannettim adamın saçını. <laughs> Adamın saçını muz zannettim. Bu ne? elli Robux'a böyle burası shop var işte, bilmem ne kadar, şu kadar.
Ananas arkanda.
Evet, ananas. Ana Allah. <laughs> Ben yedim. Kolumu bırak Miraç. Kolumu bırak, panik yaptı çocuk. Evet, ben altıyım. Berat'a bakalım. Berat gel buraya, gel bir kapışalım.
Ben.
Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Dur bir.
Sence kim yener Allah aşkına?
Dur bir. <laughs> Tipe bak ya, çok komik bu oyun.
<laughs> Aa, sıkıştım.
Bu oyun çok komik. Allah elma, Allah ben yedim.
Ay.
Aa, burada şeyler var değişik değişik. Allah. Yeme onu. Hayır, ben yiyeceğim.
Ham.
Oh, ben yedim. Hamburger. Ham o hamburger yiyorum, elma çıkıyor. Dur, elmas.
Dur Niko, ben hiç almadım Niko.
Elmas. Allah, bunun hızı ne böyle? Manyak çocuk nasıl hızlı? Dur onu bırak. Onu e, tam muzu var mı? Ya hepsini sen niye yiyorsun acaba? Hepsini sen... Taşı beni.
Niko, ben çok hızlı olabilirim biliyor musun?
Allah. Ee, başlamadan önce videoya bir güzel bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bana en güzel desteği like atarak ve güzel ve güzel yorumlar yaparak yapabilirsiniz.
Elma. Elma elma.
Evet, elmaya doğru gidiyorum.
Arkadaşlar, nikotin olmayın, cenik olun.
Evet, Canikolar ne yapıyor?
Videoya like atıyor, abone oluyor.
Evet, nikotinler ne yapıyor?
Evet. Videoya like atmıyor ve durmadan geçerek izliyor.
Evet, atlaya atlaya izliyor ama Canikolar asla böyle bir şey yapmaz ve Canikolar yorumlarda mutlaka yazar.
Evet.
Evet, şu anda bu öbür yere geçmek için ne istiyor? Yeterli rebirth yok. Allah! Abi selamun aleyküm. Abi <laughs> selamun aleyküm.
Niko, sana bir yer göstereyim mi?
Bak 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 bak. Bak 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 beni götürüyor.
Niko, şekerlerin oraya gitsene. Şekerlerin orası açık, bedava.
Biz rebirth nasıl atabilirmişiz bir bakalım önce. on yediye geldiğimiz zaman yapabiliyormuşuz.
Elma Gel beni takip et, arkandayım.
Kim? Oha bu ne? Oha kral geldi. Açılın, kral geldi. Kralım selamun aleyküm kralım. Kralım şu tacı, şu tacı versene bir takayım ya.
Kralım. Kralım.
Aa ben kralın üstünden geçtim.
Ben de geçtim.
Aa kralın üstünden. Oha Berat buralar bak çarşı karışacak. Buralar çok fena. Ben buraya nasıl geçtim? Kralın üstüne basarak. Aa burada yeniliyor. Evet ben şu anda geçerim herhalde değil mi oraya? Ya bir çıkar mısın? Bir, beyefendi bir çıkar mısın? Aa Noob var burada. Noob çok komik. Sen çok komiksin. Sen tatlısın. Sen ne kadar tatlısın. Üstünden çıkarım. Yeterli rebirth yok diyor ama az önce birinin üstüne çıkıp geçmiştim.
Ben oraya girebiliyorum.
O
Niko göstereyim mi? Bak arkandayım, siyah.
siyah kim? Allah şunu bir biri oraya geç.
O değil. Bak ben girdim.
Aa dur dur. Nasıl geçiyoruz? Birinin üstünden çıkarak
Ben rebirth atladım. Ben rebirth atladım.
rebirth atlayabiliyor muyum? Daha atlayamıyorum.
Bak Niko.
Bir dakika.
Bak.
Evet canikolar biriktirdim. Şu anda bir rebirth atmak istiyorum. Rebirth atarsam öbür tarafa geçebilirim. Şu anda rebirth attım, ufacık oldum gene ya.
Hmm.
Ama öbür tarafa rahatlıkla geçebilirim. Bir saniye.
Niko daha hızlı gelişiyorsun burada.
Evet rebirth attığım zaman değil mi? Evet minnak minnak oraya gideyim.
Şey Niko yanına geleyim mi?
Gel gel yanıma gel. Beni koru.
Oh.
Yeterli rebirth yok diyor. Ne alakası var? Aa girdim.
Bak.
Allah bana çarpma. Ben sana çarparsam ölüyor muyum?
Yok.
Nerede ölünüyordu? Az önce biz nasıl öldük?
Az önce biz P V P'ye girdik.
Ha P V P'ye mi girdik? Orası çok güzel ama. Allah. Zıpla.
Ben orada üç tane adam öldürdüm Niko.
Tamam ben de gideceğim şimdi P V P'ye gideceğim, savaşacağım. Oğlum buradan çık. Çok zor geçmesi. Şu deliğe gireyim bakalım ne varmış. Donut varmış. Oo. Oo abi selamun aleyküm.
Gördün mü?
Abi ne kadar büyüksün sen. Bir dakika dur şu muzu. Sen yemeyeceksin galiba. Yiyeyim mi ben onu?
Ye.
Yiyeceğim mi?
Ye.
Yiyorum ben. Helal et.
Hakkım sana.
Ablacım ne yapıyorsunuz ya?
Helal olsun.
Erkek kavgası mı yapıyorsunuz? Aranızda erkek mi paylaşamıyorsunuz? Birbirinize girmişsiniz ablalar. Ablalar bir üstün. Ablacım bir dakika dur. Şuradan bir geçeyim. Abla. Abla. Ab tamam.
<laughs> Niko'yu dövüyorlar, yetişin.
<laughs> Kızlar beni dövüyor.
<laughs>
Yetişin. Allah kafam kafam nereye gitti? Kafam gitti bir anda. Evet şuradan şuraya. Şöyle bir. Allah. Bir dakika. Sataşmayın bana. Bana bulaşmayın.
Niko bence biz dışarı çıkak, burada olmaz.
Bir dakika dur, biraz büyümem lazım. Biraz büyüyeceğim. Okula gideceğim daha.
<laughs>
Allah. Abi. Oo. Aa elmas. Elmas.
Niko ben okulumu bitirdim.
Oh oh oh. Sen yemezsen ben yerim. Şuradan bir geçeyim bakalım bir şey var mı şurada. Piv. Allah bu ne? Kızın saçı çok garip. Çok korkunç. Örümcek gibi duruyor baksana.
Ha.
Aa ablacım ben yedim. Ablacım bir dakika şu elması alacağım. Ablacım bir beni salar mısın?
Onu ben alacağım,
Aa, sal beni abla. Evet şuradan girdim.
Ya.
Oo efsane. Oo karnımı ben karnımı doyurdum. Yalnız bu rengimiz çok böyle şey değil mi, böyle çıplak gibi durmuyor mu?
Ha.
Baksana ben nasıl dolanıyorum. Düğüm olmuş.
<laughs>
Açamıyorum ki. Aa, açtım. Hadi gel P V P'ye. Hadi gel kapışalım. Hadi gel.
Hadi gel, hadi gel.
Hadi gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi P V P alanına gidiyoruz. Bakalım P V P alanında ne olacak?
Niko uzunluğun kaç? on üç.
Uzunluğum on üç.
<laughs> Benim yirmi iki.
P V P nerede? Oha! <laughs> Adamı iki metre. Buradan itibaren mi tehlikeli? Aha, Berat'ı öldürmüşler.
Yo.
Allah. Neresi tehlikeli? Şu sarı alan mı te- Aa, uyanığa bak.
Ben adam öldürdüm.
Gelene çarpıyor ki.
Hop öldürdüm.
Bak bak ben şuradan şuradan.
Niko ben rebirth atıyorum.
Nasıl, neresine çarpınca şey yapıyoruz acaba? Ben şimdi şurada yiyeceğim ama. Oo, on iki falan. Burada çok iyi kazanıyorsun.
Hmm.
Burada yiyip kaçacaksın. Ben sana söyleyeyim. Arkamdan gelen var mı? Bir bakalım. Şu anda P V P alanındayım. Korkuyorum. Adamlar nasıl birbirini öldürüyor merak ediyorum. Şöyle bir bakacağım. Birbirine mi çarpıyorlar? Aa baba burada dönüyor ki millet çarpsın ona diye. Görüyor musun? Bak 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 bak. Bak bak bak. Uyanığa bak. Uyanığa bak.
Ha, görüyor musun?
Çok uyanık bu. Aha ne oldu? Ben yapacağım şimdi o hareketi. Bak şimdi ben yapacağım o hareketi. Ne olacak bakalım. Bakalım ne olacak? Hadi. Hadi. Allah ben çarp. Ben ölmem inşallah. Şu... Oo! Dur dur koluma çarpma. Koluma çarpma Miraç.
Ortada çalıştı.
Miraç, Miraç koluma çarpma. Dur dur dur. Taktiğini bulacağım ben şimdi. Bak taktiğini bulacağım. Bekle. Şuraya bir geleyim.
Elmas.
Bir dakika dur dur. Kuyruğuma çarp. Kuy- Allah ben çarpıyordum onun kuyruğuna. Allah ben çarp. Bir dakika dur. Allah.
Elmas.
Herkes dönüyor. Ne olacaksa herkes dönüyor. Kuyruğuma çarpın. Oo, aga ben bunu yerim.
Oo, aga.
Yer kaçarım. Yer kaçarım. O be Allah kim? Allah birbirimize çarpıyoruz ama. Oo aga be. Oo <laughs> Berat. Berat ne oluyor?
<laughs>
Berat Allah. Ben neredeyim? Ben geliyorum şimdi. Geliyorum geliyorum. Merak etme. A- az kaldı geliyorum. Nerede? P V P alanı nerede?
Sanki beni yiyebileceğini.
Berat benim koluma Miraç çarptığı için ben orada onu yapam.
<laughs>
Vallahi bak. Miraç çarpıyor koluma sürekli. Koltuğumun kenarında oturuyor. Geliyorum şimdi oraya. Çarşı karışacak.
Hayır. Ops.
Çarşı karışacak. Geliyorum şimdi oraya. Bekleyin.
Ben de geliyorum, bekle.
Bekleyin bekleyin bekleyin. Bekleyin bekleyin geliyorum.
Çarşı karışacak oğlum.
Geliyorum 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 geliyorum. Bir dakika dur. Allah yürü git. Terbiyesiz. Uyanıklık yapıyor. Sal beni. Sal beni. Evet şuradan şöyle. Şöyle döndürsem kendimi ne olacak bakalım. Döndüreyim mi şöyle bir? Evet. Allah Allah. Gel bana çarp. Gel bana çarp. Gel bana çarp. Gel bana çarp. Çarp bana çarp.
Oo, ops.
Allah.
Allah. Oo, biri, biri, biri var ya, çok voleyi çok fena vurdu. Çarp bana.
O beni vurdu, beni vurdu.
Çarp bana. Bana çarpın. Bana çarpın. Üstünde dolanacağım şimdi. Etrafında saracağım. Allah. Allah. Kim daha hızlı? Oo, benim üstümden çıkıyor. Ne oluyor? Kim kime ç- Allah.
Oh! Allah ortada.
Allah. Kaç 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 kaç. Buradan kaç kaç. <laughs> Çok iyi çok iyi çok iyi.
Niko senin alt.
Tamam, nasıl yapacağız onu? Bana çarpsın diye mi yapacağız?
Onun üstüne bas. Ha evet.
Bana çarp, nasıl öldüğünü bir bilsem, nasıl ölündüğünü.
Biri sana çarpacak ya, öyle ölüyor.
Allah. Çarptın bana.
Ya!
<laughs>
<laughs> Alın beni.
Ay! Ay! Çarptın bana ve öldün.
Öldüm.
Öldün. Oy! Kaç kaç kaç.
Oo, Niko rebirth atabiliyorsun.
Oy! Oy!
Ortalık karıştı. Niko boşuna yapıyor.
Oy!
Rebirth atsana.
Yok yok, gerek yok, gerek yok. Şu anda çok heyecanlıyım.
Ortalık karıştı.
Şu abi, o kral burada. Bir kral olmamız yok mu? Bir kral olmamız yok mu?
Kral nerede?
Kral burada yanımda, kralı kralı yiyeceğim şimdi. Krala çok fena krala çok fena tezgah yapacağım.
Kralı alayım mı ben?
Allah beni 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 öldürmeye çalışıyorlar. Öldürmeyin beni. Allah. Neremize çarpınca ölüyoruz anlamadım ama.
E, yanına çarpınca ölüyor.
Hayır, çarpıyorlar birbirlerine, ölmüyorlar. Bak bak bana geldi, çarptı. Bak çarpıyor bana. Oha. Öldü. Öldü. Nice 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 nice. Nice nice nice. Allah, koluma çarpma Miraç. Ya koluma çarpma Miraç.
Çarpmıyorum, çarpmıyorum.
Çarptın ama bebeğim, çarptın. Koluma çarptın. Neyse, biri bird daha atalım hadi. Fazla değil ama bu aksiyon. Allah'ım çok heyecanlı bir oyun. Çok güzel bir oyun. Allah ablacığım bir saniye. Ee, şuradan şeyi değiştirebiliyor muyum ben? Aa, bu kırmızıyı olabiliyorum. Mavi istiyorum ben, mavi. Mavi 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 mavi. Siyah istemiyorum. Mavi istiyorum. Mavi. Ben Niko mavi biliyorsun. Ee, şöyle Rare var. Epic var. Legendary var. Sen ne yapıyorsun bacım? <laughs> Üstüme zıplıyor.
Mythical var.
Mythical var.
Çay.
Transcend çok <laughs> hadi hadi hadi. Divine var. Ve Default var. Ben bir en azından şöyle bir mavi falan olabilirsem. Neyse, bu da iyidir. Evet, mavi oldum. Çok güzel.
Öldüm.
Çok güzel, mavi oldum. Evet, Niko geliyor. Niko geliyor. Niko. P V P nerede? P V P alanına. Hadi yürü. Yürü Niko. Yürü Niko.
Hadi dıgıda, dıgıda, dıgıda.
Allah, bu oyun çok zevkliymiş. Videoya like atmadıysanız atmayı unutmayın canikolar.
Evet. Niko, Maxim'in Rebirth şeymiş.
Beni, beni bekliyor bak bak. Hadi gidelim. Hadi kapışalım.
Niko ben kapışmayacağım.
Allah! Şurada bir savaş çıkmış. Şurada bir savaş çıkmış. Şuradaki elması ben alırım. Allah.
Hadi senin kafana baskın.
Öldü.
Direkt çarptığın zaman ölüyorsun galiba.
Evet.
Evet.
Direkt çarpınca. Allah, geldik şimdi. Kral orada bekliyor bak. Bak bak solucanlara bak. Kral orada bekliyor. Bir dönüş yapacak. Bak şimdi hepimizi öldürecek şimdi, izle. Bir dakika dur. Şurada bir çaktırmadan şurada bir iki yemek yiyeyim. Aç karnımı doyurayım. Savaşacağım onlarla.
<laughs>
Evet. Bunun üstüne çıksa o Allah, biri ölmüş burada. Burada biri ölmüş, hem de fena bir yiyecek bırakmış. Allah, şu yazıyı kapat. Kral geliyor, kaç.
O kralı öldürmeye geliyorum.
Allah kral. Bu kralı öldüreceğim ben. Dur. Bir dakika dur. Allah krala bak. Kral birilerini almış.
Ya Allah senin.
Allah seni ne yapmasın.
Allah senin.
Miraç hep koluma elliyorsun bak. Hep kolumu elliyorsun. Seviniyor, çıldırıyor, üzülüyor. Gene kolumu elliyor. Sen üç rebirth mı attın?
Evet.
Tamam ben geliyorum. Miraç kolumu bırakır mısın bebeğim? Teşekkür ederim. Çok nazik ve çok tatlısın. Allah kral orada.
Allah.
Kral orada. Herkes birbirine çarptırmaya çalışıyor.
Ne oluyor oğlum?
Allah kralı öldürdüler.
Allah!
Kralı öldürdüler. Ben aldım hepsini kaçtım. Ben aldım hepsini kaçtım. Kral öldü. Kral öldü hepsini.
Niko senin boyutunu geçti.
Allah şöyle dolan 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 dolanı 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 dolan dolan. Bir taktik yapacağım. Adam çok güzel bir taktik yapıyordu. Evet. Hop şöyle. Ben kafamı saklayayım şurada. Bak bak burada saklıyorlar. Şöyle çarp çarp bana. Tokatlarım seni, çık buradan. Allah'ım ne saçma bir oyun. <laughs> Çok tatlı bir şey ama. Evet herkes bir... Aa Berat'a bak, Berat. Berat taktik yapmaya çalışıyor. Gel taktik yapalım. Gel Berat. Hop ben şuradan gideyim. Şurada. Allah! Kim kime çarptı? Bir şeyler oldu. Bak aa kafasını sokunca demek ki ölmüyoruz. Ne oluyor böyle? Bunlar kafasını sokuyor bir yere. Döndürüyor falan. Bizde var ya, ya şunu kapatayım, bu niye açılıyor sürekli? Berat.
<laughs>
Ya Berat gıcıksın Berat.
Ne olacağını şey şimdi?
Uyusun Berat.
Evet.
Allah kuyruğumla kuyruğuna bir çarptı. Allah orada savaş çıktı. Berat kuyruğunu kafama vurdurduğun zaman ölüyorum.
Evet.
Anladın mı? Biz de yapalım şurada. Ekmeğimizin peşine düşelim şuradan. Evet şöyle şöyle şöyle. Şu Allah!
Oo, Allah!
Oo, uyanık.
Kumlar çıktı.
Uyanık spor. Bana yapıyordu, ben de ona yaptım. Evet Berat geliyor şimdi. <laughs> Berat geliyor. Ben kafayı soktum içeri. Ben kafayı soktum içeri. Ben kafayı soktum. O da beni doluyor ama kuyruğuma kesin savaşacak. Şuradan bir speed açsam ne olur?
Ay!
<laughs> Berat ne oldu Berat? Berat ne oldu?
Ben rebirth atacağım yine.
Aa, evet çok güzel. Allah kuyruğumla var ya herkesi öldürürüm şu anda. Allah kuyruğu. Dur gel geldi uyanık.
Kral dermiş.
Kafam Allah yedim. Evet çok güzel kaçtım. Yedim kaçtım. Allah. Şuradan bir speed. Ol.
Oo, nereye dermiş?
O da beni yedi ya. O da beni yedi ya.
Aynen.
Speed.
Yo.
Berat bu oyun çok güzel.
Evet.
Aynen.
<laughs> Vallahi ben bu oyuna bayıldım. Evet şu anda tam olarak <laughs> internetimiz gitti. Büyük ihtimalle video da burada bitti. Kendinize çok iyi bakın. İnternet mi gitti, bir şey oldu. Berat da atıldı, ben de atıldım. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda yazın.
Baba bizi biri attırdı.
Attırdı mı, ne yaptı bizi ya?
Ne?
Görüşürüz.
Bye.
Bye.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum.
Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.